Sevgili annem, anam, dilerim ki bugün de yarın da bütün günler senindir. Sol yanım yine boş acıyor annem. Tutuştu gönlüm, hasretinle yandı yüreğim. Sensizlik ateşine ne su ne esen rüzgar dindirdi annem. Senden uzak olmak çok zormuş canım annem. Bugün anneler günü. Seni andım yürekten annem. Güller demek istedim sevda bağından. Gülleri derdim. Çok şık demet yaptım. Sular içtim sevda pınarlarından. Selam söylesem de ya derlerden, mutlu yuvamdan. Yine sen yoksun, sol yanım boş annem. Senden uzak olmak meğer ateşmiş sevgili annem. Sol yanım acırken hep bir boşluk var içimde annem. Yanan kor ateş olur. Senin yerin yok annem, boş annem. Adın ismin dilimde, yüreğimde bir ateş annem. Sensiz bedenim üşüyor. Her şeyim her yerim buz gibi oluyor. Sen olmayınca alemin içi boş, her şey düş gibi annem. Yavrum deyip kollarına saran annem. Gözyaşımı silen annem. Kulaklarımdaki sesin en güzel müziklerden hoş bugün annem. Sana hasret yaşamak çok zormuş sevgili annem. Bugün anneler günü canım annem. Ak ellerinle ak bebeklere belemişsin beni. Sarmışsın büyütmüşsün sevdiklerini. Ak sütünle emzirmiş, sağlamışsın sen büyümemizi. Öğretmişsin bizlere bana dürüstlüğü, doğru yolu bilmemi. Nefesini duymamak çok zormuş sevgili annem. Bilmem ki ne koysam yaşadığım asrın adına. Bugün anneler günü diyorlar bunun adına. En zor anımda bulur idim yanımda anam seni. En güzel baharlar bile vermiyor artık senin ak sütünü, tadını. Kimse senin gibi beni sevmiyor annem. Her sözün gerçekti. Gerçekler ise hayra delalet derdin. Senden ayrı olunca anladım bunu annem. Koptu kıyamet, geldi zemheri. Ecel şerbeti, senin hasretin yüreğime vurduğu zaman annem. Senden gayrı kimse etmiyor bana dua, sevgi, sarılmıyor yavrum diye kimseler. Yüreğin en güzel limanmış senin, ah canım annem.
Ahvalinle şu gönlüm gün boyu hep seni aradı. Bütün sevenler annelerini andı. Sensiz yaşadığım günler kainat, dünya karardı. Yorgunluğunla yaşamak, yorgunluğunla yaşamak ölmezmiş, çekilmezmiş bir annem. Tufanmış, acıymış, çileymiş bir annem. Öpeyim ellerinden, toprağını koklayarak, dualar ederek annem. Bugün doya doya seni çok seviyorum. Bugün anneler günü annem. Tüm sevenlerin, tüm evlatların, tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Tüm yaşayan annelerin ellerinden öpüyorum. Ölmüş annelerimize de rahmet diliyorum. Bugün anneler günü. Annem seni çok seviyorum.